Onunla ilgili henüz bir tarih belirlenmedi. İleriki günlerde zannediyorum bununla ilgili. Tabii bütün bunlara rağmen takımların, yani bu konuda taraf olan takımların tahkim kanalları da açıktır.
Onu soracağım zaten.
Dolayısıyla evet, yani
Bu konuyla ilgili bir itiraz hakkı bulunmaktadır. Sizin aldığınız kararla ilgili herhalde.
mutlaka, tabii mutlaka o yol zaten her zaman açısından açık. Bununla ilgili bir karar ve bir karar verildikten sonra bir maçın tarihinin belirlenmesi için bu kararın kesinleşmesi gerekiyor. Daha sonra bununla ilgili eğer karar o şekilde kesinleşirse ondan sonra maç tarihini açıklarız.
Oy birliği değil, oy çokluğu Sayın Düren.
Evet.
Ama buna rağmen alınmış bir karar.
Evet.
Bu toplantı içinde bayağı tartışmanın yaşandığı anlamına geliyor mu sizce?
Evet.
Yoksa ayrı görüşler.
Yani toplantının süresinden yola çıkarak bu sonuca varmanızı önermiyorum.
Hayır, ben böyle düşünmüyorum.
Çünkü çok yoğun bir gündemimiz vardı.
Sadece bu gündem yoktu diyorsunuz.
Evet, yani biraz evvel de açıkladım. 42 maddelik bir gündemimiz vardı. Toplantıların da biraz sürelerinin aralarının açılmış olması sebebiyle gündem bayağı birikti. Bu son madde olduğu için ama dediğimiz gibi bir tartışma ortamı derken herkesin kendi fikrini beyan ettiği bir ortam olarak bunu görmek lazım. Sonuçta herkes hür iradesiyle kendi vicdanına göre karar vermiştir.
Sayın Düren, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun.
Size de iyi yayınlar.
<clears throat> Sayın Mete Düren'in açıklamasında ki özen, dikkat, açıklama biçimi mutlaka kararın da içeriğinde görmemiz gereken bir şey. Yani gerekçesinde. Demin şunu söylüyordum. Yani adalete inanmadığınız bir ortamda her türlü karar spekülasyon konusu oluyor. Adalete inandırabilecek bir ikna süreci yaratabilmek istiyorsanız onun gerçekten hangi kurallara tıkır tıkır uyduğunu görmemiz gerek. Yani şimdi biz kararı duyar duymaz neyi tartışıyorduk? Acaba hani düdüğün çalınma anını mı göze aldılar? Rapordaki başka bir şey var, raporu mu aldılar? Kafamızda bir jimnastik yapıyoruz. Hangi anın maç tekrarına neden olduğuna dair. Bunları net olarak duyamadığımız takdirde, netleştiremediğimiz takdirde bu tip kararlar hep kamu vicdanında bir yara oluyor.
Ya sonuçta bu Donk olayının kararıdır değil mi? Onun tekrar kararıdır.
İşte Donk olayının mı, sahaya girelim mi? Büyük oranda Donk olayı gibi gözüküyor.
Ben olayı tabii çok şey yapamıyorum ama tekme atıldığı an o maç tatilde öyle bir şey olabilir mi? Yani benim kendi vicdanımdan değerlendirdiğimde Fernandes'e atılan tekmede oyun bir kere bitmesi lazım.
Kesin, evet.
Yani tatil edilmesi lazım.
Ama orada bittiği anda da başlayan yer işte şunun için söylüyorum.
Onu ben anlamıyorum tabii. O teknik konular bilemiyoruz.
Ay orada dediğiniz gibi tatil edilebilirdi ama giren taraftarın nereden girdiği, hangi takımı tuttuğu, hangi takıma futbol müdahale ettiği her şey birbirine karışıyor.
Ama tatil edilmemiştir zaten hakem tarafından.
Burada sorun edilmedi.